Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bugün sizlerle birlikte Asus Zenfone 2'yi nasıl güncelleyeceğimize bakacağız.
Şimdi Recep, normalde biz güncelleme için çok basit bir işlem yapıyoruz. Buradan ayarlara giriyoruz. Ayarlardan hakkındaya geliyoruz. Hakkında sistem güncellemesi varsa güncellemeyi denetle diyoruz ve otomatik olarak kurulum yapıyoruz.
Evet Ali, fakat her zaman güncelleme, en son güncelleme OTA dediğimiz over the air yani havadan gelmiyor.
Havadan gelmediği zaman karadan nasıl indireceğiz? Gemileri karadan nasıl yürüteceğiz Recep?
Ali, güncellemeyi bilgisayarımıza indirip daha sonra bilgisayarımızdan telefonumuza aktarmamız gerekiyor.
O zaman bu güncellemeyi nasıl indireceğimize bakalım.
Güncelleme için Asus'un sitesine giriyoruz.
Evet, Zenfone 2 bizim elimizdeki model ZE551ML.
Güncellemeyi indirmek için Support kısmına tıklıyoruz. Akabinde Drivers and Tools diyoruz. Buradan işletim sistemini Android olarak seçiyoruz.
Evet.
Akabinde firmware kısmında güncellemeleri bulabiliriz. Burada önemli olan nokta WW yani Worldwide, global olan sürümü indirmek.
Global olmayan sürümlerde olabilir çünkü dünyanın farklı ülkelerinde hatta bazen farklı servis sağlayıcıların isimleriyle satılan telefonlar oluyor. Bu telefon nezdinde değil ama genel bir bilgi olarak buna dikkat etmekte fayda var.
Evet, mesela aşağıda CN yani Çin için çıkan sürüm var. Bu sürümü indirmeyeceğiz. Bunun yerine buradaki WW yazan sürümü indireceğiz.
Recep, şunu soracağım. Kullanıcılar şimdi telefonlarının modelini önce aratacaklar değil mi?
Evet.
Asus'un sitesinde mesela bizim gibi ZE551ML modeli varsa bu modelin sayfasına girecekler. 550 ya da farklı bir model varsa o modelin sayfasına girip firmware kısmına gelecekler.
Kesinlikle doğru modele doğru sürümü indirmek önemli Ali. Burada zaten diğer sürüm numaraları da gözükebilir. Uyumlu olan sürümler.
Bu version 2.18.40.12'ymiş.
Evet Ali.
Peki ne geliştirmeler geliyormuş? Bunlardan birkaç tanesini sayalım.
Ali, epey bir güncelleştirme var. Örneğin burada benim dikkatimi çeken Update Touch FW yani dokunmatik firmware'in dokunmatik işlemleri üstlenen yazılımın güncellenmesi.
Yani dokunmatik hissiyatını bile geliştirecek güncellemeleri barındırıyor.
Evet, Fixed Video Gamma Incorrect, mesela videonun gamma ayarının yanlış olması sorunu düzeltilmiş. Resim kalitesi artırılmış. Servisin kararlılığı artırılmış. Yani birçok güncelleme var Ali.
Peki o zaman ne yapacağız hocam?
Global kısmına tıklayacağız Ali. Download from Global kısmına tıklayıp indirme işlemine başlayacağız.
Bu arada 1.09 GB yani 1 GB yer tutacağını belirtelim. Bunun için önceden yerinizi ayırtın. Kotanız varsa doğal olarak Türkiye şartlarında bunu hesaba katın.
Güncelleme dosyamız indi Ali. Solda görebiliriz.
1 GB'ın üzerinde bir boyutu var.
Evet, sağ kısımda da telefonumuzu görüyoruz. Asus Z00AD olarak geçiyor. Çift tıklıyoruz. Dahili depolama birimi 25,5 GB toplam depolama alanı görüyoruz.
Şu an bir SD kart takılı değil, telefonun kendi hafıza alanını görüyoruz sevgili izleyiciler.
Evet, burayı açıyoruz. Kök dizin dediğimiz doğrudan burası. Yani ana dizin. Buraya şimdi güncelleme dosyamızı kopyalıyoruz.
Herhangi bir başka klasörün içinde olmayacak değil mi Recep?
Evet Ali, doğrudan burada kök dizinde, ana dizinde olacak. Dosyamızı kopyaladık.
Şimdi ne yapacağız Recep?
Telefonumuzu çıkartıp ekranda güncelleme bildirimi geldi mi gelmedi mi bir bakalım istersen Ali.
Yukarıdan aşağıya böyle ekranımızı çekiyoruz sevgili izleyiciler. Bakın sevgili izleyiciler, sistem güncelleme dosyası algılandı demek istiyor bize.
Evet.
Tıklıyoruz.
Dosyanın ismini kontrol ediyoruz.
Evet.
Doğru dosya mı? Benzer dosyaları arda arda attıysanız yanlış dosyayı yüklemeyin. Mümkünse sadece güncelleme dosyası olsun ve tamam deyin. Şimdi karşımıza birkaç dakika süreceğine yönelik bir uyarı geldi. Demek ki bu süre boyunca ne yapmayacağız sevgili izleyiciler? Telefonu kapatmayacağız. Eğer takılmış gibi dursa bile kesinlikle ellemeyeceğiz.
Evet, özellikle de pilin de yine belli bir seviyenin üzerinde olmasına dikkat edin. En az %15 diye ASUS öneriyor ama bizim tavsiyemiz %50'nin üzerinde olması.
Yani telefonu madem yazılım güncellemesi yapacaksınız sonuna kadar şarj edin. Her şey düzgün çalıştığından emin olun. Ondan sonra bu güncellemeyi yapın. Ama tabii ki bu tür güncellemelerde sorumluluk kullanıcıya ait. Çünkü havadan gelen güncellemelerle manuel yapılan güncellemeler arasında iş biraz farklı yürüyor.
Evet.
Burada artık tamam diyoruz. Telefonumuz şimdi kendi kendine güncelleme işlemini yapacak.
Evet, sistem başarılı bir şekilde güncellendi diyor sistemimiz bize.
Şuradan ayarlara girelim sevgili izleyiciler. Ayar menüsü bu arada çok rahat. Hakkında kısmına girelim. Buradan yazılım bilgisine bakalım. Ana bant sürümü, çekirdek sürümü ve derleme numarası karşımızda. Burada Z00A 2.18 40.12 bizim internetten indirdiğimiz sürümle birebir aynı sevgili izleyiciler.
Evet, başarılı bir şekilde telefonumuzu güncelledik.
Siz de bu şekilde Zenfone 2 cep telefonunuzu güncelleyebilirsiniz. Bunun üzerine yeni bir sürüm çıkınca aynı güncelleme metodu işe yarar mı? Evet, kesinlikle işe yarar. Üstelik bu metodu öğrendikten sonra dediğimiz gibi on air, yani bu havadan gelen otomatik güncellemeleri beklemeden kendi güncellemenizi yapabilirsiniz. Zira farklı sürümlerde biliyorsunuz farklı bazen program hatası ortaya çıkıyor. Daha sonra onu hemen düzeltiyorlar ancak yansıması, yayılması zaman alabiliyor. Bu sayede zaman kazanabilirsiniz, sorunlarınızı giderebilirsiniz ve şu an gayet sorunsuz bir şekilde kullanıyoruz. Bu testimize devam edeceğiz tabii ki yeni sürümle ilgili olarak notlarımızı. Hem inceleme notlarımızda size buna yer vereceğiz makalemizde, hem Technopat Sosyal'de sorular olarak kullanıcılarla karşılıklı soru cevaplarımızla bu tür konulara değinmeye devam edeceğiz.
Evet, sizler birlikte Asus ZenFone 2'yi güncelledik. Bir başka telefon güncellemesi rehberinde görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.